Hayat hep üst üstüne geldi. İş, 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 iş. Devamlı yirmi, yirmi yedi yıl hiç durmadan gece gündüz çalıştık. Allah seni inandırsın, ben bayram günü bile çalışıyordum. doksan yedide kepçe aldım. Kepçe operatörlüğü yapıyordum ya bu şirkette. Patrona dedim bu kepçe küçük, büyütelim. Tamam dedi, alalım. Yok dedim, siz alma ben alayım. O nasıl olacak? Ben hallederim dedim. Almanya'da çalıştığın zaman başaramayacağın hiçbir şey yok. Her şeyin sırrı gerçekten çalışmak ve işini sevmek. Bir daha dünyaya gelsem yine bu işi yaparım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında on ikinci ayda babam e, izine gelmişti. E, Anadolu'da da çiftçilik var. Yeni yeni para kazanma başladı. Biçerdüver, Gleison biçerdüverler modaydı. Ama bir biçerdüver almak için en az üç tane sıfır traktör vermen gerekiyordu. Ben de heyecanlıyım yani. Benim için bir biçerdüver o zaman bir büyük fabrika gibi düşün. Anadolu'dasın. Babama dedim ki ben Almanya'ya gideceğim, para kazanacağım. Babam dedi ki sen küçüksün. Yok olma. Ya sen... Ama ben bu arada üç yüz dört yüz dönüm araziyi kendim yapıyorum. Küçük bir Ferguson traktör var. Büyük traktör alma hevesindeyim. Biçerdüver. Babam dedi ki tamam gel. Geldim buraya. İşte on beş gün falan gezdik, böyle baktık. Babam kendisi bu taş madeninde çalışıyordu. Ee, bir arkadaş dedi ki senin oğlan dedi biraz becerikliye benziyor. Bu Audi'ye gitsin. Audi'de meslek yapsın. Gittim Audi'ye meslek, on beş gün çalıştım. Ee, usta başına söyledim ya burada ben kaç para alırım? Dedi ki altı yüz mark alırsın. Ben arkadaşlara sordum. Ocakta taş, taşta kaç para alırız? En az bin beş yüz. Lan bin beş yüzde ben üç bin alırım dedim. Ben çalışmayı bilen bir insanım. Anadolu çocuğu. Maestra dedim ben gidiyorum. İş, Audi'yi bıraktım, madene geldim. üç bin üç yüz mark kazandım. Yıl bin dokuz yüz seksenlerde üç bin mark kazanıyorum. Neyse biz bu işe başladık işte. Amaç biçer düver para kazanmak. Babamla beraber çalıştık. Bayağı güzel para kazandık. Sonra babam seksen dörtte kesin dönüş yaptı. Biz yalnız kaldık burada. Tek çalışıyorum. Güzel para kazanıyoruz. İyi ki işte bu işe devam etmişim. Sonra doksanlı yıllarda bu Türk çocuklarına e, Selbstständig Subunternehmer olarak bir çıktı. Yani iki kat kazanıyorsun o zaman. on bin alıyorsun, yirmi bine çıktı maaş. Biz, biz, bu çalıştığım, bu çalıştığım şirketin ustası dedi ki sen yapamazsın. Niye, sen Alman vatandaşı değilsin? Ya ben çalışıyorum. Almanın da şimdi yüz alıyor, benimkini elli alıyor. Ne ne olacak? Alman vatandaşı olacaksın. Veya Aufenthaltsberechtigung diye bir şey çıkardılar o zaman. Onu almak da zor. Bazı kriterler var.
Gittim yabancıların, o Türkler yabancılar polisi Ausländerbehörde'ye gittim, dedim ki böyle böyle bir durum var. Tamam dedi, biz yaparız. Verdim yüz mark, aldım onu getirdim buraya ustaya verdim. Al dedim sana. <laughs> Adam hiçbir şey söyleyemedi. Tamam dedi. O zaman biz işi bildik, para kazanmaya o zaman başladık. Maaşı katladık. Sonra işte e, kepçe operatörü olarak madende başladım. iki binli yıllarda Türkiye'den işçi getirmeye başladık. Bu arada ben doksan yedide kepçe aldım. Kepçe operatörlüğü yapıyordum ya bu şirkette. Patrona dedi bu kepçe küçük, büyütelim. Tamam dedi, alalım. Yok dedim, siz alma ben alayım. O nasıl olacak? Dedi, ben hallederim dedim. İki tane Caterpillar büyük kepçe aldım. Birisi yirmi ton, birisi otuz ton. Bir de Volvo oldu. Üç kepçe oldu. Yani biz sıfırdan üç tane kepçe oldu. Bu yol işine girdim. Dolgu işleri yapıyoruz. Bu Audi büyük yatırımlar yaptı o arada. Bir on yıl full time üç kepçe yol şirketine buradan malzeme gönderdim. Altyapı malzemesi. Bu arada Türkiye'den her sene yirmi yirmi beş kişi işçi getirmeye başladık. beş yıl boyunca. Hayat hep üst üstüne geldi. İş, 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 iş. Devamlı yirmi, yirmi yedi yıl hiç durmadan gece gündüz çalıştık. E çalıştıkça da iş çoğalıyor. Çalıştıkça da iş çoğalıyor. Çoğaldıkça da işte geliyor. Gençtik o zaman. Çocuklar küçüktü. Bir şeyler başardık. iki bin dokuzdan sonra Almanya şu ekonomik kriz geldi. Ondan sonra bizim iş biraz azaldı. Hamdolsun ama hiç zorlanmadık. Bu arada ben bir yüz dönüm maden aldım. Kendim, şimdi kepçe benim, işçi benim, maden benim. Hani bir laf var, damar benim, kan benim var. Olayı aynı bizim iş ona döndü. Şimdi biz bir ton malı e, yüz liraya satıyorduk. Biz e, maden kendimin olunca biz otomatikmen bir yüz daha katladık. Şimdi e, harfiyetini yaptım bu arada. Maden sahibi de olunca işler daha güzelleşti. Uluslararası satmaya başladık. Yani sıfırdan yüze gelmiş gibi oldu. İşler öyle güzel gidiyordu. Bu da bu krizden sonra bu, ben mal vermiş olduğum veya subunternehmer'e çalışmış olduğum şirketlerin işleri iyi gitmeyince bunlar batmaya başladı. Ama bu arada biz işçi sayımız azaldı ama kazancımız yükseldi. Maden kendimin olunca. Bu diğer büyük bu üç yüz dönüm araziyi de bu çalıştığım şirket işte götüremedi bu krizden dolayı. Dedi ben dedi satmam, satmam gerekiyor. Tuttum buraya aldım. yüz dönüm iki bin yedide almıştım. iki bin on, on sene sonra işte tuttu üç yüz dönüm aldım. Aradan iki sene geçti, bu şirketi devraldık. İşte iki bin on dokuzun on ikinci ayında.
Ee, elli dönüm arazide yüz seksen kişilik bir şirketti burası. İşte uluslararası e, fayans, keramik e, bölümü var. Bu oturduğumuz bölüm. bin metrekare showroom, beş bin metrekare bahçesi var. Bu Ausstellung dedikleri, Gartenausstellung. Mutfak bölümü var, mermer bölümü var, solnufa bölümü var, granit bölümü var. Şimdi bu işi devam ettiriyoruz. Hayırlısı. Ama bu arada da altmış yaşına, elli sekiz yaşına geldik. Daha full time çalışıyoruz. E, birinci gün gibi. Yani Almanya'da çalıştığın zaman başaramayacağın hiçbir şey yok. Her şeyin sırrı gerçekten çalışmak ve işini sevmek. İşini seversen, ben hiç aynı birincisi gün gibi hiç yorulmuyorum. İşimi seviyorum çünkü işin nasıl olduğunu biliyorum. İşe başlamadan gözümle baktığım zaman zaten yüzde ellisini yapmış oluyorum. Aynı işi hep yaptığın için ben yani yanlış bir işi elli metreden görürüm. Yani yanlış oldu. İşçi taşı eline alsın, yanlış taş aldığını bile bilirim yani. Eline çekici alsın, taşa vursun, sesinden tanırım yanlış yaptığını. Ya işimi çok seviyorum. Daha hala da seviyorum. Bir daha dünyaya gelsem yine bu işi yaparım. kırk yılın sonunda ve bu şirketin sahibi olduk. Kazma kürekle başladık. Ortasında makineleştik. Sonunda bütün şirketi aldık. kırk yılın sonunda işçi olarak girmiş olduğum şirketin patronuyum şu anda. elli dönüm arazi, yüz seksen kişilik bir şirket.